Deli Dumrul derler adıma. Bir köprü kurdum işte. Yeryüzünde eşi benzeri görülmemiş bir köprü. Ha, kuru çaylar üstünde. Bunun için böyle ettim. Bunun için böyle ettim. Şundan ki bir kez deliye çıkmış adım. Bunu ama sürdürmek isterim. Evet.
Abo!
Bu ne kız? Geçirmesen oğlum.
Nasıl?
Güvenip güvenmeme sorunu değil.
Ay, ay, ay. Ayıp diyor.
Ya Gültaş Dumrul da geçinmeyecek mi?
Köprüde doğuracağım ben.
Senin bu nişanlın hangisi?
Hiçbiri. Ya da hepsi.
Sermayesi sermayesi.
Geçenlerden otuz, geçmeyenden kırk akçe ha?
Akçaha, akçaha. Ben ettim sen etme.
Bir daha kol gücünle övünür müsün?
Müsün? Tövbe, tövbe.
Şehir Tiyatroları'nın üçüncü sezon açılış oyununa hepiniz hoş geldiniz.
Teşekkür için bir fotoğrafla burada birlikte olmaya davet ediyorum.
Bu dokuzuncu oyun büyük bir hayaldi. Çok mutluyum. Olağanüstü bir iş çıkardılar. İzmir Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatromuz ikinci bir sahneye kavuşuyor. Elhamra Sineması ile anlaştık. on gün Devlet Opera Balesi, yirmi günde bizim sahnemiz olacak.